Bugün Minecraft Adventure figürleri açıyoruz. Böyle gizemli bunlardan çıkabileceğini gösteriyor. Hemen açalım. Geliyorum. Geldim. Hemen açalım. Hiçbir reklam geçirmez. İçinden ne çıkıyor? Acaba ne çıkacak içinden? Böyle bir şey çıktı. İçinden bu çıktı. Burada da şeyimiz var. Yine talimatları falan var. Genellikle üç yaş üzeri oluyor hep. Çok tatlı değil mi? Elinde kılıcı da tutuyor. Cadı sanki. Çok tatlı değil mi?